Murat Allı.
Seçkin megafon. Seçkin var, seçkin.
Söyleyelim abi.
Gazze'ye selam, direnişe devam.
Gazze'ye selam, direnişe devam. Gazze'ye selam, direnişe devam.
Üzülme, gevşeme. Üzülme, gevşeme, Allah bizimle.
Üzülme, gevşeme, Allah bizimle.
Üzülme, gevşeme, Allah bizimle.
Üzülme, gevşeme.
Burada! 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 Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah!
Üzülme, gevşeme, ümmet.
Dur de! Zalimlere dur de! Dur de! Zalimlere dur de! Dur de! Dur de! Hamas'a selam! Direnişe devam! Hamas'a selam! Direnişe devam!
Afyon'dan Gazze'ye direnişe bir selam.
Afyon'dan Gazze'ye direnişe bir selam! Afyon'dan Gazze'ye direnişe bir selam! Afyon'dan Gazze'ye direnişe bir selam! Afyon'dan Gazze'ye direnişe bir
Bizimle, gençlerle, Allah bizimle.
Allah bizimle! Bizimle! Gevşeme! Allah bizimle! Bizimle! Gevşeme! Allah bizimle!
Lebbeyk, lebbeyk, lebbeyk ya Allah.
Afyon'dan Gazze'ye direnişe bir selam! Afyon'dan Gazze'ye direnişe bir selam!
Siyonist katiller hesap verecek.
Siyonist katiller hesap verecek! Siyonist katiller hesap verecek!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Lebbeyk, lebbeyk, lebbeyk ya Allah!
Lebbeyk, lebbeyk, lebbeyk ya Allah!
Afyonkarahisar'ın duyarlı sivil toplum kuruluşları, basınımızın güzide mensupları, kıymetli abilerim, ablalarım ve siz sorumluluk sahibi, Türkiye'nin aydınlık geleceği olan genç kardeşlerim. Bugün burada toplanış amacımızın asıl nedeni Gazze'de yapılan insanlık suçu, masum çocukların katliamı ve insanlığa karşı üç maymun oynayan ülkelere olan tepkimizi dile getirmektir. Bugün burada toplanış sebebimiz çocuk katili olan, masum insanları öldüren, bir kurşunla iki insan öldür diye düşünen zihniyete olan tepkimizdendir. bin dokuz yüz kırk altıdan bu yana masum insanları katleden, Müslüman katliamı yapan vicdansız, kalpsiz, acımasız İsrail yine her zamanki gibi on altı Temmuz günü Gazze'den Mısır'a açılan tünelleri bombalamak bahanesiyle hem karadan, hem havadan, hem de denizden Gazze'ye ölüm yağdırmaktadır.
İsrail'in derhal bu bombardımanı durdurması ve ablukayı kaldırması gerekmektedir. Bu mübarek ayda, Ramazan-ı Şerif ayında Müslümanlara karşı yapılan bu hareket sadece Gazze'ye yapılmamıştır. Aynı zamanda Türkiye'ye, Mısır'a, Libya'ya, Suudi Arabistan'a, Cezayir'e, Yemen'e ve tüm dünyadaki Müslümanlara karşı yapılmış bir harekettir. Peki dünya neden suskun? Küçük çocuklar ölürken, anneler ağlarken, kan dökülürken, göz yaş, gözyaşı akarken dünya neden sessiz? Bu sessizlik şeytana ortak olmak değil de nedir? Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Kulunu kendisine bir takım ayetlerimizi göstermek için bir gece Mescid-i Haram'dan çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya yürümesini şanı pek yücedir. Yürümesini emretti ve onun şanı pek yücedir. İsra suresi on yedinci ayet. Bu ayet-i kerimede Mescid-i Aksa'nın etrafını saran toprakların mübarek kılınmış topraklar olarak söz edildiği görülmektedir. Bu topraklarda Filistin topraklarıdır. Filistin pek çok peygamberin yaşadığı ve asırlar boyunca ilahi vahyin kutsal bir beldenin olduğu yerdir. İslam dini de vahye dayalı dinlerin sonuncusudur. Dolayısıyla bütün ilahi vahiylerin varisidir. Bunun, bununla beraber peygamberler toprağının gerçek varisleri Müslümanlardır. Ne açıdan bakılırsa bakılsın istediğini almış olan İsrail tüm bu gelişmelere rağmen iki bin on dört yılına girilmesine rağmen hala İstanbul'a, Filistin halkından ne istiyor? Bu sorunun cevabı Yahudi hırsıdır. Allah'ın defalarca peygamber gönderdiği ve her gönderilen peygamberin katledildiği bir milletten bahsediyoruz. Gözü para ve bencillikten başka hiçbir şey görmeyen bu lanetli halk asırlarca kendisine gönderilen peygamberleri dinlemedikleri gibi kendisi haricindeki halklara gönderilen peygamberleri de sırf bencillikleri yüzünden inkar etmişlerdir. Yıl iki bin on dört. Her şey değişti. Teknoloji gelişti. Ama Filistin halkının çilesi bin dokuz yüz kırk altıdan beri değişmedi. Hiçbir hakkı olmadan bir devletin içine yerleşmek ve bu ülkede bir hastalık gibi adım adım büyüyerek yayılarak üst, yayılmaktadır. Üstelik bunu dünyanın gözünün önün, gözüne sokarcasına yapmak herhalde başka bir milletin işi olamazdı. Tabii ki de Yahudilerin işiydi. Bu adiliği ancak kundaktaki çocukları, hamile kadınları dahi gözünü kırpmadan öldüren İsrailoğulları yapabilirdi. Dünya her şeye seyirci kalmakta ve akan kanın durması için hiçbir şey yapmamakta. İsrail de Filistin adına geride hiçbir şey bırakmamakta kararlı.
İsrail Filistin'den ne bir toprak ne bir kaynak istiyor. İsrail artık toprağa da, paraya da, itibara da doymuş, Batı'nın şımarttığı bir çocuk rolünü üstleniyor. Ve bu rolü gayet güzel de oynuyor. Artık sıkıntı Filistin toprakları değil, Filistin halkı. Mesele yıllardır açık hava hapishanesinde gibi davranılan Filistin halkının bitirilememesi. Bunun yavaş yavaş ve dünyaya hissettirilmeden uygulanamayacağını anlayan İsrail artık bunu dünyanın gözüne sokarcasına katliam yaparak gösteriyor. İsrail Filistin'den ne bir toprak ne bir kaynak istiyor. Bu gözü dönmüş kuduz köpekler sadece ve sadece masum Filistin halkının tamamen yok olmasını istiyor. Ve sakın sanmayın ki onlar sadece Filistin ile yetinecekler. Bu kuduz köpekler zincirlerinden boşaldı ve İslam coğrafyasını talan etmek amacıyla her gün çalışıyorlar. Kendine has bir devlet yapılanması olan İsrail'in bugün sadece Müslümanları ve Müslüman ülkeleri hedef almadığı görülmektedir. Müttefikleri değil, kendileriyle müttefik olmaya zorladıkları daha büyük düşmanları da vardır. En yakın dostlarını dahi düşman olarak gören ülkelerin ne kadar güçlü olursa olsunlar tarih içinde devamlılık sağladıkları bugüne kadar görülmemektedirler. Türkiye olarak bu ülkeyle ilgili olan ilişkilerimizi çok dikkatli bir şekilde gözden geçirmeliyiz. Milli çıkarlarımız bu bölgenin sulh, sükun ve huzur içinde olmasını gerektirmektedir. Bunu bozan ülkelerle nereye kadar işbirliği yapabileceğini bir kere daha gözden geçirmenin zamanı geldiğini değerlendiriyorum. Gözü dönmüş bu ülkeler dünyanın dört bir yanında Müslümanlara karşı yapılan bu baskı ve yıldırma çalışmalarının bir yere varamayacağını anlamış durumda değiller. Doğu Türkistan, Myanmar, Arakan, Mısır, Suriye, Irak ve bütün İslam coğrafyasında kan, gözyaşı ve işkence hüküm sürmektedir. Bunun tek sorumlusu yine Müslümanlardır. Dünyada bütün şer güçler ittifak ederek birliktelikler kurdukları halde Müslümanlar birliktelik kuramamışlardır. Bazı İslam ülkelerinin başında emperyalistlere, emperyalistlerle işbirliği içerisinde olan uzaktan kumanda tam otomatik yöneticiler İslam Birliği'nin en büyük düşmanlarıdır. Şu unutulmamalıdır ki Allah mazlumun yanındadır. Müslümanların üzerinde bulunan siyah bulutların kalkma vakti yakındır. Allah zulüm ve işkence altındaki tüm kardeşlerimizi korusun ve onlara yardım etsin. Duyarsız Müslümanların anlatan Uyan şiiriyle tamamlamak istiyorum. Kim boynu bükük ağlayan? Hakkı hayatın senin ey Müslüman. Kurtar o biçareyi Allah için. Artık ölüm uykularından uyan.
Bunca zamandır uyudun kanmadın, çekmediğin kalmadı uslanmadın. Çiğnediler yurdunu baştan başa, sen yine bir kere kımıldanmadın. Ninni değil dinlediğin velvele, kükreyerek akmada müstakbele. Bir ebedi sel ki zamandır adı, haydi katıl sen de o coşkun sele. Karşı durulmaz cereyan sine çak, varsa duranlar olur elbet helak. Dalgaların anlamadan seyrini, göz göre girdaba nedir inhimak. Dehşeti maziyi getir adına, kimse yetişmez yarın imdadına. Merhametin yok diyelim nefsine, merhamet etmez misin evladına? Ben onu dünyaya getirdim diye kalkışacaksın demek öldürmeye. Sevk ediyormuş meğer insanları hakkı nübüvvet de bu caniliğe. Gözleri maziye bakan milletin, ömrü temadisi olur nekbetin. Karşına müstakbeli dikmiş hüda, görmeye lakin daha yok niyetin. Ey koca şark, ey ebedi meskenet, sen de kımıldanmaya bir niyet et. Korkuyorum garbın elinden yarın, kalmayacak çekmediğin melanet. Hakkı hayatın daha çiğnenmeden, kan dökerek almalısın merd isen. Çünkü bugün ortada hak sahibi bir kişidir, hakkımı vermem diyen.